Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
otuz milyar metreküp doğalgaz çalındı. Çin rejimi Doğu Türkistan'daki doğal zenginlikleri yağmalamayı hızlandırdı. Sözde batıdan doğuya gaz iletimi adı altında tarım petrol sahasından bugüne kadar otuz milyar metreküpten fazla doğal gazı Çin illerine kaçırdığı ortaya çıktı. Çin'in propaganda yayını Tanrıdağ ağına göre bu yıl on dört Mart itibariyle Doğu Türkistan'ın tarım petrol sahasından Çin'e sözde batı ve doğu arasında gaz tedariki bahanesiyle Çin'in orta ve doğu illerine Doğu Türkistan kaynaklı gaz naklettiği ve otuz milyar metreküpten fazla olduğu kaydedilen doğal gazın resmen Çin'e kaçırıldığını açık ediyor. Çin basınına göre Doğu Türkistan'dan kaçırılan doğal gazın hacmi Pekin'in otuz yıllık gaz tüketimine ve toplam Çin'in geçen yılki doğal gaz üretiminin yüzde bir virgül beş katı daha fazla olduğu belirtiliyor. on sekiz yıldır Doğu Türkistan'ın tarım petrol sahasından çalınan gaz ve diğer doğal kaynaklar Pekin ve Şangay dahil olmak üzere Orta ve Doğu Çin'deki on beş il, eyalet, şehir, ilçe ve belediyeler olmak üzere yüz yirmiden fazla bölgeye taşınıyor. Çin tarım petrol sahasındaki devasa doğal gaz rezervlerinin ilk kez bin dokuz yüz doksan sekiz yılının Eylül ayında inceledikleri ve ilk kez Kara iki adında bir kuyu açtıkları biliniyor. Bu yılın ilk çeyreğinde sadece tarım petrol sahasından on bir doğal gaz kuyusu açan Çin, sekiz yüz milyon metreküp ham petrolü yağmaladı. Bilgilere göre Çin'in Doğu Türkistan'dan Çin'e batıdan doğuya doğal gaz boru hattı olarak adlandırılan hattın inşaatı bir Ekim iki bin dört tarihinde tamamlanmış ve o tarihten bu yana Doğu Türkistan'ın doğal gaz kaynakları yoğun bir şekilde yağmalanarak Çin'e taşınıyor. Gözlemciler Çinli işgalcilerin Doğu Türkistan halkına yönelik sistematik soykırım politikası yürüttüğünü ve aynı zamanda da Doğu Türkistan'dan çıkan kaynakları talan ettiklerini, asil sahipleri olan Doğu Türkistan halkının kullanım haklarını gasp ettiklerini söyledi. Dünyanın en büyük enerji tüketicisi olan Çin, bin dokuz yüz kırk dokuz yılından beri işgal ettiği Doğu Türkistan'dan petrol ve gazın yanı sıra altın, palatin, gümüş, uranyum ve kömür gibi yüz otuz altı çeşit doğal kaynakları yağmalıyor. Artı Çin'in yüzde kırk enerji talebini karşılayan bölgede üstün kalite pamuklarıyla dünyanın beşte biri, Çin'in ise yüzde seksen ihtiyacını gideriyor.
Bölge halkını yoksul ve geride bırakarak bölgede köleliğe zorlayan Çinli otoriter rejim gelinen noktada ise küresel çapta boykotla karşı karşıya. Suudi Arabistan'daki iki Uygur tehlikede. Suudi Arabistan hükümeti tarafından sebepsiz yere alıkonulan Hamdullah Veli Damolla ve Nur Muhammed Rozi'nin Çin'e iade edilme tehlikesi halen sürüyor. İki Uygur Türk'ünün Riyad'a nakledildiği öğrenildi. Hamdullah Veli Damolla'nın kızı Sümeyye, dünya kamuoyundan babasının kurtarılması için yardım isteyerek kişisel sosyal medya hesabından çağrıda bulundu. Uygur asıllı Hamdullah Veli Damolla elli dört yaşında, uzun dönem ikamet sahibi olan din adamı çocukları ile birlikte İstanbul'da yaşıyordu. iki bin yirmi yılında Ümre ibadeti için Suudi Arabistan'a gitti. Hiçbir sebep gösterilmeden tutuklanan ve Çin'e iade edilme tehlikesiyle karşı karşıya kalan Hamdullah Veli Damolla'nın çocukları endişeli. Yardım çağrısında Damolla'nın kızı şu ifadeleri kullandı.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Sümeyye Hamdullah. Ben İstanbul'da yaşayan Doğu Türkistanlı bir öğrenciyim. Benim babam Hamdullah Veli, Şubat iki bin yirmi tarihinde Suudi Arabistan'a hac niyetiyle gitmişti. Fakat sonra orada patlayan Covid on dokuz nedeniyle Türkiye'ye geri gelemedi. Kasım iki bin yirmi tarihinde Suudi Arabistan polisleri tarafından arkadaşı Nur Muhammed Rozi ile birlikte gözaltına alındılar. üç Ocak iki bin yirmi iki tarihinde babam ve arkadaşı Nur Muhammed Rozi'yi sorguya çeken polisler onları en yakın zamanda Çin'e iade edeceklerini, buna hazırlıklı olmalarını söylemişler. Biz bu sabah babam ve arkadaşı Nur Muhammed Rozi'nin Cidde'deki Zihban hapishanesinden Riyad'a intikal edildiğini öğrendik. Şimdi babam ve arkadaşı Nur Muhammed Rozi'nin Riyad'dan Çin'e iade edilmesi an meselesidir. Eğer babam ve arkadaşı Nur Muhammed Rozi Çin'e iade edilirse Çin hükümeti tarafından infaz edileceği herkesin malumudur. Bu nedenle Türkiye ve tüm dünyadaki insan hakları kuruluşları, S T K'lar ve tüm yetkililerin iki kişinin göz göre göre ölüme gönderilmesine izin vermemesini, iki kızın da babasız yetim kalmasına müsaade etmemelerini, bize bu konuda acil yardım etmelerini rica ediyorum.
Bilindiği üzere geçtiğimiz yıl on dokuz Temmuz'da Çin iftirasıyla Faslı yetkililer tarafından Casablanca Havalimanı'nda gözaltına alınan İdris Hasan halen Fas'ta tutuluyor. Fas mahkemesince suçsuz yere tutuklanan İdris Hasan hakkındaki Çin'e iade kararına küresel çapta tepki gösterilmişti. İslam aleminden birçok ulema Uygurların Çin'e iade edilmesinin haram olduğu fetvasını vererek Çin'in Doğu Türkistanlı insanlara sistematik soykırım ve ciddi insan hakları ihlalleri uygulamakta olduğunu, Uygurların Çin'e iade edilmesi durumunda yargısız infazla karşı karşıya kalacağına dikkat çekilmişti.
Balıkesir'de Doğu Türkistan etkinlikleri. Doğu Türkistan'daki mevcut durum Türkiye'nin Batman ve Balıkesir illerindeki bazı kurumlarda lise ve bazı sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve mensuplarına anlatıldı. Doğu Türkistan Maarif ve Dayanışma Derneği Genel Sekreteri Abdülahat Abdurrahman, Doğu Türkistan Basın ve Medya Derneği İstiklal Medya Grubu Başkanı Abdülvaris Hoten, Doğu Türkistan Alimler Birliği Genel Sekreteri Abdurrazzak Ocat, Satuk Borahan İlim ve Medeniyet Vakfı Başkan Yardımcısı Ömer Karacım ve Doğu Türkistan Yeni Nesil Hareketi Başkanı Abdüselam Teklimakan on yedi Mart'ta Türkiye'nin Balıkesir ilini ziyaret ederek Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği adına Doğu Türkistan'daki mevcut durumu ve Doğu Türkistan'la ilgili gündemdeki önemli konulara görüşmek üzere İ H H İnsani Yardım Vakfı Balıkesir temsilciliğini ziyaret etti. Heyet aynı gün Balıkesir'in altı Eylül Kaymakamlığı Konferans Salonu'nda lise öğrencilerine Doğu Türkistan tarihi, içinde bulunduğu vahim durum ve Çin'in Doğu Türkistan'daki sistematik soykırım uygulamaları hakkında bilgi verdi. Ayrıca Doğu Türkistan Nozugum Kültür ve Aile Derneği Başkanı Münevver Özuygur Hanım on yedi Mart'ta Türkiye'nin Batman ilinde İ H H İnsani Yardım Vakfı Batman Temsilciliği Kadın Kolları tarafından düzenlenen konferansta katılımcılara Doğu Türkistan tarihi, coğrafyası, doğal zenginlikleri ve güncel durum hakkında sunum yaptı. İstiklal Medya Grubu Başkanı Abdülvaris Hoten, sosyal medya üzerinden aktif faaliyet göstermenin belirli ölçüde etkili olduğunu, ancak bu tür etkinlik ve konferansların yüz yüze bilgi alışverişlerinin toplumda Doğu Türkistan bilinci oluşturmak ve dava adına daha fazla kamuoyu oluşturmada mühim rol oynayacağının altını çizerek Türkiye'nin seksen bir ilinde benzeri etkinliklerin çoğalması ve Doğu Türkistan diasporasının bu konuda durmadan çabalayacağına inandığını dile getirdi.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.